18 Ağustos Pazartesi günü güne ayın İkizlerburcu seyriyle merhaba diyoruz. Zihin hızlı çalışacak, iletişim trafiğimiz artacak. Kardeşler, yakın çevre, dostlarla bir araya gelmek isteğimiz de bu süreçte yüksek olabilir. Sohbet, muhabbet, bilgi paylaşımı, kısa geziler ve sosyal etkileşimler için verimli bir sabah diyebilirim. 14.42 ile 22.05 saatler arasında ise ay boşlukta olacak. Bu süreçte yeni bir başlangıç yapmak yerine yarım kalan işlerimizi toparlamak, düzene koymak ya da akışta kalmak daha doğru olabilir. Resmi işler, önemli kararlar ve riskli adımlar içinse bu süreç desteklemiyor, bekletilmesinde fayda var. 22.05'te ise ayın Yengeç burcuna geçişi gerçekleşecek. Duygusal temalar, ailevi ilişkiler, vatan millet konuları ve geçmiş anılar öne çıkıyor. Ev ortamında huzur arayışımız da bu süreç içerisinde artabilir. 08.32'de Merkür'ün Mars'ta sekstili var. Etkisi yaklaşık 3 gün sürecek bu açının. Zihinsel cesaretimiz yükselecek. Fikirlerimiz net ve hızlı ifade edebileceğiz. Karar alma ve harekete geçme konusunda ise destekleyici bir enerjinin olduğunu unutmayacağız. 14.52'de ise ayın Güneş'te sekstili var. Eril, dişil dengesinin kurulduğu, isteklerimiz ile ihtiyaçlarımızın uyum içinde bir zaman dilimi içerisinde gerçekleştiği, ilişkilerde yapıcı diyalogların mümkün olduğu bir zaman dilimi. 16.57'de ise ayın Kiron'la sekstili var. Şifa ve iyilik enerjisi aktif. Yardım etmek, destek olmak, birine moral vermek içinse ideal diyebilirim. 23.32'de ise ayın Satürn'e karesi var. Devlet kurumları, resmi evraklar ya da otorite figürlerinden beklenen haberlerde gecikme ya da kısıtlama olabilir. Fazla takılmadan sabırlı olarak bu süreci atlatabilirsiniz. Sonuç olarak bizi bugün sabah saatlerinde sosyal, hareketli ve öğrenmeye açık bir enerji bekliyor. Öğleden sonrasında ise duraksama, akşam saatlerinde ise duygusal hassasiyet devrede olacak. Ne diyoruz? Gökyüzü rehberiniz olsun. Benle kalın, akışta kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.